Merhaba, İsimsiz Sırlar Kulübü'ne hoş geldiniz. Ben Farah Yurdözü. Burada İsimsiz Sırlar Kulübü'nde sizin yaşadığınız, anlam veremediğiniz gizemli, metafiziksel, ruhsal, paranormal, UFO'lar, uzaylılarla ilgili deneyimlerinizi okuyorum, yorumluyorum, sorularınıza cevap vermeye çalışıyorum. Sevgili dostlar, İsimsiz Sırlar Kulübü'nün bir kuralı var. Burada sırlar paylaşılıyor ama isimleriniz, kimlik bilgileriniz kesinlikle gizli kalıyor. Ve bu doğrultuda Türkiye'nin hemen hemen her yerinden ve yurt dışından gelen mesajları, yaşadıklarınızı okuyup yorumlamaktayım. Ve bugün sizlerle paylaşmak istediğim mesaj çok şaşırtıcı ve yoğun deneyimler yaşayan bir hanımefendiden geliyor. Şöyle demiş: Merhaba Farah Hanım, ben özel eğitim öğretmeniyim. 2 yaşında bir kızım var. Problemli bir evlilik yaşadım ve boşandım. Kızım yeni doğduğunda yaklaşık bir haftalıkken rüyamda kendimi yabancı bir evde gördüm. Orada tanımadığım bir adam var. Eşini soruyorum. İçeride bebek emzirdiğini söylüyor. Kadının ikizleri varmış. Benim de sütüm var, birini ben emzireyim deyip odaya giriyorum. İçeride simsiyah upuzun saçları olan, sırtı bana dönük bir kadın oturuyor. Adını sesleniyorum, bana bakmıyor. Eğilip omzuna dokunuyorum. İki göğsünde de bebekler var. Kafasını kaldırıp bana bakıyor. Gözlerinde beyazlık yok. Kocaman bir siyah. Ve bana İbranice bir şey söylüyor. Anlıyorum ve İbranice olduğunu biliyorum rüyamda. Bana seni bizim içimize katacağız, ruhunu alacağız diyor. Ben de sen insan değilsin diyorum. Kapıyı açmaya çalışıyorum, açılmıyor. Nasıl başardım bilmem ama Nas ve Felak okudum ve dua okurken uyandım. Şimdi bu anlattıkları ve benim de size okuduklarım bir korku filminin ilk sahnesi olsa herhalde sinema salonu hemen boşalırdı filmin ilk 5 dakikasında. Sevgili dostlar, belli ki psiko uzay boyutunda ya da astral boyutta çarpıcı, vurucu bir deneyim yaşamış. Tabii işin bir de tıbbi boyutu var. Diyeceksiniz ki yeni doğum yapmış bir anne o dönemde hem fiziksel hem ruhsal olarak çok hassastır ve bu türlü rüyalar, vizyonlar, kabuslar görmesi doğaldır. Çünkü bir bebeği var, yeni bir doğum yaptı ve onu koruma içgüdüsü var. Bu da doğrudur. Ama Biraz sonra göreceğiniz gibi bu hanımefendinin olayları sadece doğum sonrasında değil, öncesinde de olmuş. İkinci bir mesele daha var. Evet, doğum sonrasında hem yeni doğan bebekleri hem de onların annelerini rahatsız eden, onları kendi taraflarına çekmeye çalışan bir takım metafizik varlıkların olduğunu biliyoruz. Geleneksel olarak bunlara Anadolu'da al karısı deniyor. Orta Asya'da da var. Orta Asya Cumhuriyetlerinde de benzer varlıklar farklı isimlerle kendini gösteriyor. Ve yine çok çok gerilere gittiğimiz zaman Lilith'e kadar uzanıyor. Yani Adem'in ilk karısına, Hazreti Adem'in ilk karısına kadar, Lilith'e kadar uzanıyor. Al karısı Anadolu'da çokça bilinen bir fenomendir. Bu nedenle doğumdan sonraki ilk 40 günde anne ve bebeği yalnız bırakılmaz ve bir takım önlemler alınır. Şimdi bu olayda, bu vizyonda gördüğü varlık al karısı mıdır bilemiyorum ama metafizik bir varlık olduğu kesin. Zaten gözlerinden belli ve diyor ki seni içimize katmaya çalışıyoruz. Şimdi bu bence eskiden beri var olan bir bağlantı. Yani yeni birdenbire ortaya çıkan bir şey değil. Ama doğumdan sonra o hassasiyet dönemi, zayıf düşme dönemi mutlaka doğumda olmayabilirdi. Bir ameliyat sonrasında da olabilirdi. Bir kaza sonrasında da olabilirdi. Hassas olduğunuz hem fiziksel hem ruhsal savunma mekanizmalarınızın zayıfladığı dönemde bu varlıklar saldırıya geçiyor arkadaşlar. Devam edelim. Yine birkaç gün sonra rüyamda bir mağaradayım ve mağarada çok güzel bir su varmış. Birkaç kız arkadaşımla gidiyorum. Mağaranın içinde küçük bir mağara daha var. Oraya giriyoruz. Ama arkasında kocaman siyah bir delik ve içeriden gerçek hayatta duymadığım çok ürpertici sesler geliyor. Yanımdakilere sakın bu sudan içmeyin, buradan gitmemiz lazım, burada cinler var diyorum. Arkadaşlarım benimle gelmiyor. Ben dışarı çıkıyorum. Mağarada kocaman bir meydan, bir sürü insan halka olmuş oturuyor. Vücutlarını çok net görüyorum ama yüzlerini göremiyorum. Ben sizden korkmuyorum diyerek çıktım o mağaradan ve uyandım. Sevgili dostlar, metafizik varlıklarla ilgili yaşanan deneyimlerde, vizyonlarda veya bu psiko uzay boyutunda yaşanan deneyimlerde klasik bir takım simgeler vardır. Mağaralar, mağaralardaki yeraltı kentleri veya yer altında kurulmuş olan bir takım oluşumlar ve su.
Su önemlidir. Çünkü her şeyden önce su bir iletkendir biliyorsunuz. Ve doğada her elementin bağlı olduğu varlıklar vardır. Yani suya bağlı olan varlıklar, toprağa bağlı olan, ateşe bağlı olan, havaya bağlı olan varlıklar. İşte bunları su perileri falan diyebilirler, ateş perileri, ateş cinleri diyebilirler. Ama her elementin, doğadaki her elementin bağlı olduğu enerjisel varlıklar mevcuttur ve bunlar zaman zaman insanlara kendilerini gösterirler. Suya gelecek olursak, su çok güçlü bir iletken. Suyun zaten artık canlı bir organizma olduğu kanıtlandı. Unutmayalım ki bazı medyumlar suya bakarak vizyon görürler. Geçmiş, gelecek veya şu anda olan olayları suya baktıklarında, bir kap içindeki suya baktıklarında bir televizyon ekranı veya bir akıllı telefonun ekranında görür gibi net olarak görürler. İkincisi, hemen hemen bütün dini inanışlarda su bir ruhsal arınma ritüeli olarak kullanılır. İsterseniz abdest almak deyin, isterseniz vaftiz deyin. Su ile inancın, ibadetin ve ruhsallığın çok yakın bir bağlantısı vardır. Bir şey daha sizler de bilirsiniz. Kutsal mekanlar, tapınaklar her dinde su kaynaklarının olduğu yerde veya yakınında kurulurlar. Ve yine bu kaynaklardan gelen suyun şifalı olduğuna inanılır. Anadolu'da da var, Avrupa'da da var, dünyanın pek çok yerinde de var. Ve gerçekten de o sudan içen, o suda yıkanan, o suyla temas eden insanların tabii hepsinin %100 değil ama pek çoğunun iyileştiğini veya sıkıntılarından kurtulduğunu biliyoruz. Şimdi su eğer ki insanlar için bu kadar önemliyse, insan olmayan metafiziksel varlıklar için de mutlaka önemlidir. Çünkü bizimle iletişimi su aracılığıyla sağlıyorlar. Doğaya, su kaynaklarına, ormanlara, mağaralara gitmeye hiç gerek yok. Evlerimizin içinde, yaşadığımız apartmanların içinde metafiziksel varlıkların, olumlu ya da olumsuz niyetli varlıkların bize en kolay ulaşabildiği yer banyolardır. Su giderlerinin ve gelen suyun, akarsuyun olduğu yer. O nedenle banyoya girerken, banyoda geçirdiğiniz zaman içinde bazı şeylere dikkat etmek gerekir.
Çünkü özellikle küçük çocukları banyoda yakalarlar. Eğer ki küçük çocuğunuz banyoda çok uzun zaman geçiriyorsa, oturuyorsa ve kendi kendine konuşmaya başladıysa banyoda, buna dikkat edin sevgili dostlar. Şimdi bu açıklamadan sonra, bu teknik bilgilerden sonra diyeyim, tekrar mesajımıza dönelim. Devam ediyor hanımefendi. 2 gün önce de ailemle ilgili bir rüya gördüm. Yıllardan beri görüşmediğim Aynur adında bir kuzenim var. Teyzemin torunu. Gerçek hayatta hiç tanımadığı bir başka akrabası Mert ile buluşuyorlar. Ve Mert ona sevgiyle sarılıp öpüyor. Mert annesinin Aynur'a bir anahtar vereceğinden bahsediyor sürekli. Aynur ziyaret için gelmiş fakat asıl amacı o anahtarı almak. Mert'in sevgi dolu yaklaşımından rahatsız olup kalkınca evden çıkmak için dış kapıya yöneliyor ve yüzünün sol tarafına güneş ışığı vuruyor. Yüzünde güneşin geldiği taraf reptilyana dönüşüyor ve içinden şunu söylüyor. Benim bu anahtara ulaşmam lazım ama ben bu sevgiye dayanamıyorum. Nasıl alacağım diyor ve evden çıkıyor. Evet, şimdi bir sembol daha çıktı karşımıza, anahtar sembolü. Anahtar sembolü biliyorsunuz sembol dilinde bir şifrenin çözümü anlamına geliyor. Daha doğrusu bir bilginin anahtarı, bir sırrın anahtarı. Şimdi burada kendisine gösterilen bir senaryo var. Kendisine sunulan bir düzenek var. Orada akrabaları kullanılmış. O akrabalarının tabii gerçekte hiçbir şeyden haberi yok. Sadece genç akrabaları sanıyorum, kendi yaşındaki olan kuzenleri kullanılmış. Ve kuzenlerinden birini de reptilyan gibi göstermişler. Daha doğrusu gerçekte reptilyana yakın ya da işte insan olmayan cinni bir varlık belli bir yere kadar o Aynur kuzeninin suretini saklayabiliyor, kontrol edebiliyor ve bir süre sonra gerçek yüzünü gösterdi. Yani aslında hanımefendinin kuzeninin reptilyan olmakla ilgisi yok. Fakat reptilyan bir varlık ya da cinni bir varlık bir yerden sonra yüzünün gerçek kısmını göstermiş oldu. Yine devam edelim. Daha sonra çok geniş bir otobandayım. Önümde beyaz bir minibüs var. Arka kapaklarının olduğu yerde de ellerinden halatla bağlanmış bir adam duruyor. Ben oradaki konuşmaları telepati yoluyla duyuyorum. İçimden adam öldü mü acaba diyorum ve onun bağlı olduğu minibüse bağlı bir minibüs daha fark ediyorum. İçindeki insanlar sadece canlarını kurtarmışlar, bir şeyden kaçıyorlar, ne olduğunu bilmiyorum. Ellerinde bir tane bez parçası susuzluklarını gidermek için sırayla köşesini emiyorlar. Onları takip ediyorum ve bilmeden bir mağaraya giriyorlar. Bakınız, tekrar bir mağara sembolü ortaya çıktı. Yani hanımefendiye gösterilen vizyonlarda, ona yaşatılan deneyimlerde sürekli bir mağaraya yönlendirme var.
Mağarada çok büyük bir havuz var. Havuzun yapısı pürüzsüz, sert ve bembeyaz. İçindeki su bileklerde ama hayatımda hiç görmediğim kadar güzel bir su. Yine su faktörü ortaya çıktı. Çok ilginç bir şekilde. Havuzun yanında takım elbiseli, kumral saçları yana taranmış, 35-40 yaşlarında yüzü aydınlık bir bekçi var. Bekçiye insanların oradan su içmesi gerektiğini, yoksa öleceklerini söylüyorum. Bana kendisi dahil kimseye izin verilmediğini, suyun çok az kaldığını ama insanların hayatları buna bağlıysa içmeleri için izin verdiğini söylüyor. İki minibüs insan havuzdan su içiyor ve suda küçük de olsa bir hareketlenme başlıyor. İnsanlar kendilerine geliyorlar. Elleri halatla bağlı adam yine telepatik yolla hayatlarını kurtardığımı söylüyor. O sırada benim yanımda başörtüsü çenesinden bağlı bir kadın var. Onun elinde küçük, benim elimde büyük gümüş ibrikler olduğunu fark ediyorum. Bekçi, siz geldiniz ve buraya bereket geldi gibi bir cümle kuruyor. Orası dünyanın merkeziymiş ve dünyadaki bütün güzel şeyler o havuz sayesinde oluyormuş. Evet, havuzun bir yaşam kaynağı, bir abu hayat, yani sonsuzluk, yaşamdaki sonsuzluğu sağlayan bir iksir olduğu bilgisi zaten pek çok medeniyette mevcut. Burada da sanki kitaplarda yazılan, işte ezoterizm kitaplarında veya antik bilgilerin aktarıldığı kitaplarda yazılan bilgiler bir kez daha senaryolaştırılarak kendisine sunuluyor. Minibüstekiler gidecekleri için ibriklere su dolduruyoruz. Yani sanıyorum onların yanına vermek için. Fakat bekçi ibrikteki suları havuza boşaltmamızı istiyor. Yanımdaki kadın suyu boşalttığı anda havuzun içinde iki tane siyah göz oyuğu ortaya çıkıyor ve içlerinden su fışkırmaya başlıyor. Havuz ağzına kadar doluyor. Bekçi bana odanın anahtarını bizim hak ettiğimizi, odanın, mağaranın yani dünyanın merkezinde olduğunu fakat odayı görmek için tertemiz olmamız, temizlenmemiz, elimizi yüzümüzü yıkamamız gerektiğini söylüyor. Şimdi yine anahtar ortaya çıktı. Bakın bu sevgili hanımefendinin vizyonlarında sürekli aynı semboller var. Birincisi insan olmayan varlıklar, yani o ilk hani iki tane bebeği emziren varlıktan itibaren. İkincisi anahtar sembolü. Kendi ailesi içinde işte bir takım anahtar alacaktı, verecekti. O anahtarı ona vermem lazım sembolü. Ve burada yine aynı şey çıktı. Ve bir mağara ve bir su.
Üç sembol üzerinde kendisine bilgiler vermeye çalışıyorlar. Üç sembolü kullanarak kendisini bir şekilde uyandırmaya çalışıyorlar. Rüyanın hangi kısmı hatırlamıyorum ama bir de dikdörtgen bir ayna görüyorum. Tanıdığım tanımadığım birçok insanın hayatını o aynadan izliyorum. O sırada uyandım. Sizce bu nasıl bir rüyadır Farah Hanım? Dönüş yaparsanız çok sevinirim. Sevgi ve güzellik her zaman yanınızda olsun demiş. Çok teşekkür ediyorum. Evet, bu sıradan bir rüya değil sevgili arkadaşlar. Bu zaten bir rüya bile değil bence. Bütün bu yaşanılanlar, yani şu ana kadar bize anlattıkları yine metafiziksel varlıkların kendisine olan ilgisini gösteriyor. En rahatsız edici olan ilk baştaki hani işte ikiz bebekleri emziren ve insan olmayan kadının seni istiyoruz, seni aramıza katacağız, senin ruhunu istiyoruz diye bir tehditkar şekilde ona meydan okuması. Ve daha sonra mağarada yaşanılan olaylarda yine bir takım işte halka halinde oturmuş insanlar var ama yüzlerini göremiyor, bedenlerini görüyor. Yine orada bir bekçi var. Şimdi takım elbiseli 35-40 yaşlarında bir bekçiden bahsediyor. O da korkutucu bir varlık değil. Aslında bu da iyiye işaret. Şunu kabul etmemiz lazım sevgili dostlar. Nasıl ki bütün insanlar iyi, bütün insanlar da kötü diye bir sınıflandırma yapamıyorsak, metafiziksel varlıkların, buna tabii parantez içinde uzaysal varlıkların da farklı türde olanları var bunların. Bazıları evet iyi niyetli, bazıları daha kötü niyetli. Ve hanımefendiye sanırım hem onlar hem de diğerleri ulaşmışlar. Yani her iki grupta hanımefendiyi kendi tarafına çekmeye çalışmış. Peki sonuçta ne oldu? Onu anlatmamış. Yani belli bir yere kadar yaşadıklarını anlatmış. Fakat daha sonrasında neler olduğunu anlatmamış. Şimdi bir şey var burada belirtilmeyen fakat benim bir çıkarımda bulunacağım. 2 yaşında kızım var diyor ve eşinden boşanmış. Yani daha 2 yaşında bir bebeği varken evliliğin erken bitmesi bu düşündürücü. Tabii ki pek çok sosyal sebebi olabilir. Tabii ki pek çok ailesel, kişisel sebebi olabilir. Ama şunu da unutmayalım arkadaşlar. Metafizik varlıklarla isteyerek ya da istemeyerek iletişim kuran kişilerin özel hayatlarında pek çok zorluklar yaşadıklarını görüyoruz. Evlilik hayatlarında bazen aileleriyle, yani anneleriyle, babalarıyla diyeyim, ilgili olarak sorunlar yaşadıklarını görüyoruz. Bu varlıklar bazen biraz kıskanç oluyorlar. Kişileri sadece kendilerine saklamak isterler. Onların sağlıklı bir evlilik hayatı sürdürmelerine, eşlerinin, çocuklarının olmasına izin vermek istemezler. Neden diyeceksiniz, bizden ne istiyorlar? İşte Yani evrensel bazı gerçekler var. Biz dünya boyutunda bunları belki bilincimizle anlayamıyoruz ama evrensel bazı durumlar var. Maalesef metafizik varlıklar insanlara karşı pek olumlu duygulara sahip değiller. Hepsi öyle değil ama bazıları. Şimdi burada yine özel eğitim öğretmeni olduğunu belirtmiş bana ama bu nasıl bir eğitim onu anlatmamış. Mesleğini belirtmesi çok önemli çünkü özel eğitim öğretmeni olmak kolay bir şey değil sevgili dostlar. Hem bir yetenek gerekli hem de çok iyi bir hazırlık ve çok iyi bir eğitim sürecinden geçmesi gerekiyor kişinin. Yani her öğretmen özel eğitim öğretmeni olamıyor. Demek ki karşımızdaki hanımefendi meslek hayatında başarılı ve yetenekli bir insan. Yoksa onu kolay kolay bu mevkiye getirmezlerdi. O halde şunu söylemeye çalışıyorum. Yani söyledikleri sadece bir hayal ürünü, bir vizyon ya da abartılmış bir sanal gerçeklik değil. Demek ki bir şeyler yaşıyor. İki şey beni ilgilendirdi. Hem eşiyle evliliğinin erken bir süre içinde bitmesi, kısa bir süre içinde bitmesi, hem de kendi mesleğinin öğretmenlik olması. O halde burada ne yapması lazım bu hanımefendinin? Eğer ki rüyalar devam edecekse, ettiyse veya işte o rüyalarda gördüğü varlıklardan kendisine yönelik bir takım tehditler, korkutmalar, meydan okumalar geliyorsa, başladıysa, devam ediyorsa, bunlardan kurtulmak için manevi varlıklar eğer size ağırlık veriyorsa, sizi zorluyorsa, onlardan kurtulmak için yine manevi yöntemleri denemeniz gerekecektir. Bunlar tek çaredir, tek çözümdür. Yani başınız ağrıdığında ağrı kesici alıyorsanız eğer, bu varlıklar sizin canınızı sıktığında da onları engelleyecek bir takım metafizik yöntemleri uygulamanız gerekir. En kolayı ve en güçlüsü elbette ki Nas, Felak, İhlas ve Ayet-el Kürsi dualarının okunması sevgili dostlar. Eğer ki varlıklar zaten bunları duyduğu zaman siz okuyamıyorsanız internetten de açıp dinletebilirsiniz. YouTube'da bunların videoları var. Bunları duydukları zaman varlıklar rahatsız oluyorlarsa gideceklerdir. Gittikleri zaman da zaten demek ki zararlı varlıklardır. Çünkü bazı gruplarda bu duaları dinlemekten mutlu olurlar. Evet sevgili dostlar, ilginç bir olay ve sembollerle çalışmışlar. Yine tekrar ediyorum, su, anahtar ve mağaralar. Mağaralar bu varlıkların en sevdikleri mekanlar. Su bu varlıkların yine en sevdikleri bir iletişim aracı.
Anahtar, bilgi, sır. Demek ki bir sırrın anahtarını kendisine vermeye çalışıyorlardı. Ya da bir konuda merak ettiği bir şey var, belki bilmek istediği bir şey var. O konuda kendisine yol göstermeye çalışıyordu olabilirler. Her şeyi de kötüye yormak istemiyorum. Belki de hanımefendinin kader karma yolunda bazı sırlara ermesi gerekiyor. Bazı sırları bilmesi, öğrenmesi gerekiyor. Ve bu konularda eğitim, yani manevi eğitim her zaman çok kolay, çok rahat koşullarda olmayabiliyor. Kişi özellikle ilk gençlik yıllarında ağır travmalar geçiriyor. O ağır travmalardan sonra eğer katlanabilirse, dayanabilirse, eğer yeteri kadar güçlüyse zaten kendisine bilgi kapıları açılıyor. Yani kendisine o anahtar veriliyor. Ben burada daha çok bir metafiziksel, manevi bir eğitimle ilgili vizyonlar yaşatıldığını düşünüyorum sevgili dostlar. Evet, şimdi eğer ki sizin de yaşadığınız benzer deneyimler varsa ya da yakınlarınızın benzer deneyimleri varsa lütfen bana farahyurdozuistanbul@gmail.com adresime yazınız sevgili dostlar. Her zaman olduğu gibi tekrarlamak istiyorum. Lütfen sadece e-mail adresime yazın. Instagram veya diğer sosyal platformlara gelenleri takip edemiyorum. Sadece e-mail adresime gönderiniz mesajlarınızı. Tabii kendinize, sevdiklerinize, evinize çok iyi bakın ve yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.